Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlere on beş dakikada hatta bir dakikalıkta nasıl scalp yapabileceksiniz? Gene indikatör kullanmayacağız. Sadece bir tane gösterge kullanarak bununla devam edeceğiz arkadaşlar. Ve şu anda B T C'de inanılmaz bir kardayım. Bu şekilde de devam ediyorum. Şimdi onu da sizlere canlı canlı göstereceğim. F beş mi ne isterseniz yapacağım. Hani bazı arkadaşlara canlı yayında diyorum ki işte iki yüz bin T L kârdayım. Eee, demo lan. Abi F beş yapıyorum, daha ne demosu benden anlamıyorum. Neyse geçtim oralara. Arkadaşlar şimdi ana konumuza gelelim. Hemen gelelim şöyle yeni düzene. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde elli dokuz doksan bin dolarlık bir karım var. F beş yapıyorum sisteme. Yenilensin şöyle bir ben de konuşayım o sıra kesme biçme olmasın diyerekten. Şu anda yenileniyor. Birazcık aşağıya iniyorum. Zınk, siz çok net görün diye arkadaşlar yüzde yüz yirmi beş yaptım, bilginiz olsun. Şu anda bir doksan bin dolarlık bir karımız var. Bununla devam ediyoruz. Bakalım kasamız yedi yüz bin dolar oldu. Ana kasamız bu. Devam ediyoruz o şekilde. B T C'de şimdi yüz on beş bin noktasını hatta sabahleyin sizlere söyledim. Dedim ki yüz on beş bin elli altı kritik nokta. Eğer onu kıramazsak haşıklı blackboard olacağız. Eğer bunu kıramazsak arkadaşlar burada bir düşüş gelecektir. Şimdi sizlere bu indikatörü göstereyim. Bu indikatör nedir? Nasıl kullanılır? Neler yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar on beş dakikalıkta beş dakikalık herhangi bir kripto parada şu anda durdurdum ve ne çıktı? Carve diye bir kripto para çıktı arkadaşlar. Şimdi on beş dakikalıkta çok büyük bir elzem bir şey yok bunun. Hani oradan buraya, buradan oraya öyle bir zorluk bir noktası yok arkadaşlar. Son böyle düşüşten önceki tepemiz, bakın düşüşten önceki tepemiz. Düşüş koyduk baba. Ya demek istiyor ki sana burada ayarlarda ufacık da bir nebze olsa bak şu şekilde. Diyor ki işlem bu şekilde olabilir. Bizlere aslında gene bir Fibonacci taktiği. Bir arkadaşımızla bayağı bir uğraşarak yapmıştık. Bunu da bilginiz olsun. <clears throat> Yani burada şöyle iki R'lik bizlere bir kazanç gösteriyor. Bu nedir arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Ha şu şekilde bakabilirsiniz. Ayarları yaptıktan sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada nasıl bir işlem kovalamamız gerekiyor? Ne bu arkadaşlar? Carve. Bakalım CoinW'da var mı ya? Carve. Yok abi, CoinW'da hiçbir kripto para yok. Carve'de böyle bir işlem. Doge'ye bakalım. Daha bilindik coinlere geçelim. Doge U S D T P. Bir analizimiz var ama önemli değil. Şimdi Doge'de nasıl bir analiz yapabiliriz arkadaşlar? Geliyoruz buraya. Düşüş, sonra bir yükseliş. Yükselişten önceki en düşüş. Sonra yükselişimizi çekiyoruz. Bakın zınk oturmuş değil mi? Bakın çok güzel oturmuş buraya. Ne yapmış kripto paraya? Bu sarı çizgiler arasına geliyor arkadaşlar. Ondan sonra neredeyse yüzde iki nokta seksen sekizlik bir yükseliş yaşıyor. Yani siz buraya geldiniz. Şöyle bir işlem aldınız. Dedin ki maksimum buraya bekleyeceğim. Stopumu da son dibin bir tık altına koyarım dersen şu şekilde bir işlem almış olabilirsin. Şimdi Bunu değerlendirmiş olabilirsiniz. Bu geçti, artık gene bunda bir şey daha arıyorsunuz. Çok zorlama olur bu da. Bakın bu da zorlamaya girer. Yani bu direkt zorlamadır arkadaşlar. Yani bu olmaz. Böyle bir şey olmaz. Bilginiz olsun. Hani olursa da bir iki kere şansı olur. Hani bunun bir yöntemi yoktur. Ha sen tamam buradan geldin, girdin. Stopumu şuraya koydun. T P'mi buraya koydun. Hemen gelelim Doge'ye. Doge'ye bir işlem alalım. Kasamızda ben buna beş bin dolarlık bir kasa ayırıp yüzde yirmi beşini zarar edeceğim. Hemen geldim. Giriş fiyatımızı yazıyorum. Tamam, ne kadar yazmam gerekiyormuş? Doge maksimum var mı? Maksimum otuz dokuz bin Doge. Bende iki yüz kırk beş bin, yani kırk bin Doge yazabiliyorum maksimum arkadaşlar şu anda. kırk bin Doge yazdım. T P S L emirlerimi koyuyorum şu anda. T P'mi koydum. dört yüz kırk dolarlık bir stopta da iki yüz dolarlık bir stop. Yani burası iki R. Tamam, çok güzel arkadaşlar. iki yüz dolar risk ederek dört yüz dolar kazanmaya çalışacağız burada. Open the short diyorum Doge'ye. Ne oldu lan? E short değil mi abi bu? yirmi üç doksan dört. E tamam. Open the short. sıfır otuz altı. X yapalım. X deneyelim. S P koyma abi. Abi Doge değil mi bu? Tamam, ben buradan iki yüz elliden işleme girmek istiyorum ya. Sen bana neyin tribini yapıyorsun kardeş? He, otuz dokuz bin. Allah belanı vermesin. Maksimum otuz dokuz bin, biz kırk yazdık. Ha şimdi oldu. Allah cezanı vermeye ya. iki saattir max. Tamam, dört yüz dolara iki yüz dolar zarar. Tamam, açtık arkadaşlar. İşlem direkt zaten konuldu buraya. Şuradan da göstereyim. Position nerede bu? Heh, open orders. Doge arkadaşlar otuz dokuz bin yirmi beş sıfır otuz altı. Bu biraz hani zorlamadır. Bu yanlıştır arkadaşlar. O yüzden fazla buna bakmaya gerek yok. Dot'a geçelim. Dot'a bakalım şimdi de. Dot'ta da güzel bir şey yok ya. Ethereum'da belki vardır. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da yok. beş dakikalığa geçsek. Bu da zorlama oluyor mesela. Avax'ta var mı? Onda da yok. B C H onda da yok. Yok oğlu yok. Sol'de var mı? Sol'de de yok. Ya bu arkadaşlar hani scalp işlem ama yani o ayarı tutturmanız gerekiyor. Sallıyorum bak, düşüş, yükseliş, son tepe. Dersin ki aa tamam baba. Şöyle çekerim. Ben burayı beklerim. Bak kripto para gelmeden gitmiş mesela. Hani bu her kripto parada da olmuyor arkadaşlar. O böyle yatay düzlemde kümülatif bölge diyoruz ya. Orada olduğunda aslında daha iyi oluyor bizler için. Bak keza inş geldik koyduk gördüğünüz gibi. Bak sarılar garanti, turuncu eh noktamızdır arkadaşlar bizim. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki bunlar nedir? Bunları nasıl anlamamız lazım? Nereden long, nereden short girmeniz gerekiyor? Dercesine duydum. Şimdi arkadaşlar sarılardan long veya short, ters veya düz. Yani onu tersinde bir göstereyim sizlere. Yani şu şekilde de ters noktamız olsun bizim. Sarılar giriş bölgelerimiz. Sarı ve turuncu giriş bölgemiz arkadaşlar. Açtığınız açıya göre de kırmızı noktamız hani tepenin bir tık üstünde kalıyorsa orası bizim için stop noktamız olur. Aynı şekilde burası stop noktamız olur. Yani şu şekilde işlem almak isteyebiliriz arkadaşlar. Yani şu şekilde. Ben R, R ile çalıştığım için istediğimiz kadar hani ben e, burada şey olsun, hani yüzdelik olsun, ben R'ye göre çalıştığım için pek fazla zarar etmiyorum arkadaşlar. Mor ve yeşil uber kritik noktalar arkadaşlar. Buraya kadar gelmesi pumplamasıdır veya shortlamasıdır kripto paranın. Hani buralara kadar gelmesi pek olası olmuyor genelde. Bilginiz olsun. E tabii ki daha demin Sol'de baktık, başka coinlerde baktık. Ona göre de gördük. Ne demek? Ne dedik arkadaşlar? Şu turuncu ve sarı noktalar, aslında hepsini sarı da yapabiliriz. Problem değil. Sarı noktalar giriş noktalarımız. Alttaki hani sarının artık üstünde veya altında kalan noktalarda bizim için T P noktaları, hatta burasında biz yeşil yapalım. Şu iki kırmızıyı da yeşil yapalım. Hoppa, o sen kırmızı kal baba. En azından stop noktamız olduğunu anlarız. Şu şekil yeşil, şekil yeşil. Tamam. Şunu silelim. Bunu kaydedelim. Tamam. Şimdi şöyle daha net göstereyim sizlere ki kafanız karışmasın. Sizler de benim gibi renk yaparsanız arkadaşlar kafanız karışmaz. Sarı bölgeler neydi? Giriş yapacağımız bölgeler. Buradan girip yeşil noktalarda çıkacağız. İsterseniz de kar stop atıp beyaz noktasına mor ve koyu yeşili bekleyebiliriz. Stop noktamız genelde bu nokta veya bu noktanın altında olabilir arkadaşlar. Aynı şekilde tam tersi noktasında da gene şu şekilde yapalım. Sarı noktalarımız short pozisyon için aşağı yönlü giriş noktamız. Yeşillerde T P alacağız. Gene takip eden stop kullanabilirsiniz. yirmi bir dört yüz bire stop atabilirsiniz. Mora giderse morda T P alırsınız arkadaşlar. Bunlar scalp işlemi olduğu için hızlı girip hızlı çıkmanız gerekiyor. Mesela ben bugün neye girdim? E, forma girdim arkadaşlar. yüzde doksan bir kar aldım mesela burada. Ve hala da devam ediyorum. Forma nasıl girdim arkadaşlar? Günlükte bizim Fibonacci'mizi çektik. Ben yükselen trend var mesela burada arkadaşlar. Yükselen trend içerisine tekrardan girerse ve e, iki seksen iki elli yedi üstünde kırabilirsek, kapanış yapabilirsek geleceğimiz noktalar üç kırk dört. En kötü baba bak buralarda imbalance var. F T R bölgesine gelir. üç sıfır dokuz noktasına kadar da gelebilir arkadaşlar. R S I zaten dip noktamızda gayet iyi. Mesela bunu on beş dakikalık baktığımızda ne görebileceğiz? Bak düşüşten önceki son tepe. Geldik baba buraya. Koyduk. Yani ben bunu iki yetmiş sekiz iki yetmiş altıya kadar bekleyebilirim. Mesela iki yetmiş iki, iki yetmiş sekiz noktalarında artık çıkamazsa yukarı yönlü. Ha baba derim ki ben buradan bir aşağıya daha vurabilirim mesela. Ama gelir e, bak şu anda şu şekilde bir pozisyon olursa da tekrardan iki dört yüz yetmiş yedilere gelip yukarı yönlü de çıkabilir arkadaşlar. Bu geleceği okumaktır. Biraz e, beklememiz gerekebilir. A P T'ye bakalım on beş dakikalıkta. Bakın geliyor, vuruyor. Neredeyse bayağı bir yükseliyor arkadaşlar. Bak şimdi A P T'ye aslında bir long pozisyonu da alabilirim ben. Hatta bunu ben e, CoinW'dan girmek istiyorum arkadaşlar. bin dolarımız var CoinW'da. bin doları şöyle bir tık şu şekilde bin dolar. yüzde on beşini risk etmek istiyorum. Size değil. Okey. A P T kaç? iki bin dört yüz yedi A P T. T P S P'mizi koyalım. T P'miz dört bin beş yüz seksen iki, dört bin üç yüz elli dokuz. Gir abi price'tan. Marketten emir girişi yaptım arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi. Evet. Open Orders'larda T P S P T P'de üç yüz on iki dolar. Stop'ta da arkadaşlar yüz otuz dört dolar. Ah, ha tamam, iki R'lik bir kaldıraç oranı var arkadaşlar. Gayet ideal iki R'lik bir oranla bakalım işlemden karla ayrılabilecek miyiz? En azından bunu sizler de görebilirsiniz. Bunu arkadaşlar ben direkt şeyde yapacağım. Daha videonun uzamasını istemediğim için de e, Telegram kısmımızda paylaşacağım bunu. Bilginiz olsun. on iki dakika olmuş. Sizlere örnek işlemler gösterdim. İnşallah aklınıza takılmamıştır. Her şeyi net bir şekilde anlamışsınızdır arkadaşlar. Basit. Yeşillerde T P alıyoruz. Sarılarda long giriyoruz. Stop'u da kırmızının altına atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde işlemlerden karla ayrılmayı ümit ediyoruz. Başka yapacağımız bir şey yok. Bugünlük bu kadardı. İnşallah her şey anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız bir nokta varsa da yorum kısmında buluşalım arkadaşlar. Sizlere ufak ufak short videolarıyla bunları anlatabilirim. Bugünlük bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.